İnfazın temel ilkelerinden bahsetmiştik. İnfazın en temel ilkesi şudur arkadaşlar. Eğer bir hükümlü hakkında cezanın çektirileceğine dair infazı verilmişse kesinlikle ama kesinlikle ırk, dil, din, mezhep, milliyet, renk, cinsiyet, doğumu, felsefi inancı, milli veya sosyal kökeni ya da siyasi karakteri ya da ideolojisi ya da düşüncesi ya da ekonomik gücü ya da toplumsal konumu veya statüsü her ne olursa olsun kesinlikle cezaevine giren bir kişinin o cezaevinin kurallarına göre cezası nasıl çektirilecekse öyle hareket edilmesi gerekir. Cezaevine giren kişi hükümlüdür ve hükümlüye uygun olarak davranılması gerekir. Yani cezaevine giren kişinin dışarıda farklı bir statüsü olabilir ama o statü dışarıdadır. İçeriye girdiğinde içerideki herkese nasıl davranılıyorsa ona da aynı şekilde davranılması gerekir. Daha sonraki bir konu infaz kurumları, türleri ve çeşitleri demiştik. Şimdi biz ceza ve tutuk evlerinin kuruluş ve idaresinden ziyade türlerine bir bakacağız. Ceza infaz kurumları kural olarak mahkeme bulunan her yerde bir tane ceza infaz kurumu ya da tutuk evi bulunur. Bunlardan kapalı olan ceza infaz kurumlarının dış güvenliğini, bakın dış güvenliğini İçişleri Bakanlığı'na bağlı Jandarma Teşkilatı yapar. Kapalı cezaevlerinin dış güvenliğini Jandarma Teşkilatı yapar. İç güvenliğini inşallah isteyen arkadaşlarımız infaz koruma memuru olacak, onlar yapar. Yine jandarma bu hükümlülerin nakil ve sevkinden de sorumludur diyorum arkadaşlar. Bakalım. Ceza infaz kurumu türlerine baktığımız zaman 1. Kapalı ceza infaz kurumları var. 2. Kapalı olmasıyla birlikte aynı zamanda yüksek güvenlikli olan kapalı ceza infaz kurumları var. Sonra kadınlar için özellikle tasarlanmış kapalı ceza infaz kurumları var. Çocuklar için yapılmış kapalı cezaevleri, gençler için yapılmış kapalı cezaevleri, gözlem ve sınıflandırma merkezleri, açık ve ceza infaz kurumları ve çocuk eğitim evleri var arkadaşlar.
Bunların ayrıntısına gireceğim. Kapalı ceza infaz kurumları dediğimiz zaman aklınıza gelmesi gereken şey şu. İç ve dış güvenlik görevlileri bulunan, bakın hem iç hem de dış güvenlik görevlileri var. Açık ceza infaz kurumlarıyla arasındaki en temel fark da budur. Açık ceza infaz kurumlarında dış güvenlik görevlileri bulunmaz. Onlarda sadece iç güvenlik görevlileri vardır. Bunlar da infaz koruma memurlarıdır. Ancak kapalı ceza infaz kurumlarında hem iç güvenlik görevlisi hem de dış güvenlik görevlisi bulunur. Dolayısıyla dış güvenlik görevlisi bulunuyorsa firara karşı çeşitli önlemlerin de alınması gerekir. Yüksek güvenlikli kapalı ceza infaz kurumları dediğimizde hani burada kaçma ihtimali daha yüksek ya da işlediği suç bakımından daha ağır suçluların bulunduğu sıkı güvenlik rejimine tabi olan hükümlerin yer aldığı yüksek güvenlikli kapalı ceza infaz kurumları vardır arkadaşlar. Bunlar da kapalı ceza infaz kurumları gibi iç ve dış güvenlik görevlerine sahiptir. Aynı zamanda güvenlik daha da sıkıdır diyebilirim. Temizleyeyim. Bundan sonraki açık ceza infaz kurumları. Açık ceza infaz kurumları, bakın kapalı ceza infaz kurumlarından en önemli fark şu demiştik. Dış güvenlik kurumu yoktur. Yani dış güvenlik birimleri buralarda görev almaz. Jandarma bunun etrafında görev almaz. Zaten bu cezaevlerinde içeriye giriş çıkış tabiri caizse serbest gibidir. Çünkü hafta sonu izinleriniz vardır. Cezaevlerinde hafta içi kalırsınız, hafta sonu izin kullanabilirsiniz eğer durumunuz iyiyse. Size gelen ziyaret sayısı kapalı ceza infaz kurumlarındaki gibi değildir. Daha fazla ziyaretçi gelebilir. Açık görüşler yapılabilir. Dolayısıyla burası zaten açık ceza infaz kurumu olduğu için ve dış güvenlik görevleri de olmadığından buraya giren insanların ya ilk defa suç işlemesi lazım. Yani ilk defa bir suç işliyor ve işlediği bu suçun da 2 yıldan daha az süreli bir hapis cezasının yerine hapis cezası olması lazım. Aynı zamanda burada belirtilmemiş ama bir hükümlü tutuklu normal cezaevinde kaldıktan sonra mesela atıyorum işte 12 yıl cezası vardı. Adam 10 yıl veya 11 yıl kapalı ceza infaz kurumunda kalmış. Cezasının son 1 yılını ya da son 2 yılını da yine açık ceza infaz kurumunda geçirebilir.
Niteliklerine ve kapasitelerine göre cezaevleri dediğimizde, niteliklerine göre dediğimizde aklınıza gelmesi gereken şey kişilerin almış oldukları cezanın ağırlığına göre, yani sizin aldığınız ceza ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasını mı gerektiriyor yoksa süreli bir hapis cezasını mı gerektiriyor? Bunlara göre yatılacakları cezaevleri niteliklerine göre olur. Kapasitelerine göre ise orada kalacak kişi ve koğuş sayısını ifade eder. Yani kişi ve koğuş sayısında farklılıklar varsa da bunlar da kapasitelerine göre cezaevleri olur arkadaşlar. Kaç dakikamız var arkadaşlar? Dersin bitmesine.
5 herhalde. 20 geçe bitiyor diye biliyorum ben.
Tamam. Teşekkür ederim. Şimdi cezaevi tiplerine bakacağımız zaman bakın burada bayağı bir cezaevi tipi var. Şimdi ben bunu 5 dakikanın içinde size özetleyeceğim. Bunların hepsini bilmeniz gerekmiyor. Burada bayağı bir var. <clears throat> A1 tipi, A2 tipi, A3 tipi, B tipi, C tipi, D tipi, E tipi, F tipi, H tipi, K1, K2 tipi, T tipi, R tipi, M tipi, L tipi. Hocam ya biz bunların hepsini nasıl ezberleyeceğiz? Hepsini ezberlemeyin zaten. Hepsini bilmenize de gerek yok. Sadece bunların cezaevlerinde bazılarının kapasitelerine göre, bazılarının da niteliklerine göre adlandırılmış olduğunu bilin. Şuradan bakalım. Mesela A tipi var burada, bakın 3 tane A tipi var. Bunlar 1950 ve aşağı yukarı 70'li yıllarda hepsinin açıldığı. İçinde bazılarında 4 tane koğuş var, bazılarında 6 tane koğuş var, bazılarında 5 tane koğuş var. Ama hepsi ilçe tipi cezaevleridir. Yani A1 tipi, A2, A3, A4 dediğimde A4 yok pardon. Dediğimde aklınıza gelmesi gereken şey bunların ilçe tipi küçük cezaevleri olduğunu bilmeniz yeterli. Bir diğer ilçe tipi de K1 ve K2. Bunlar da yine ilçe tipi cezaevleridir. Ancak bunlardan daha sonra açıldığı için, yani bu yıllar arasında değil daha sonra yapıldığından onlara da K1 ve K2 tipi denilmiş. B tipi dediğimiz herhangi bir özelliği yok. Normal küçük illerde falan bulunan cezaevleridir. C tipi de yine onun gibi. Sadece farkı şu arkadaşlar. İşte bunda atıyorum 7 koğuş, 2 disiplin hücresi varmış. Bunda 8 koğuş, 4 disiplin hücresi varmış. Ancak D tipine geldiğimizde işler biraz farklılaşıyor. Bakın bu yüksek güvenlikli ceza infaz kurumudur.
Yüksek güvenlikli ceza infaz kurumu bir D tipi vardır. Bir de F tipi var arkadaşlar. Bunlar da yüksek güvenlikli ceza infaz kurumları. E tipinin de yine tek farkı <clears throat> koğuş sayısı ya da yatakhanesi bilmem gibi bazı farklılıkları olan B ve D tipinden ya da C tipinden farkı o. Onun için çok önemli değil. Evet, diğeri F tipinden bahsetmiştim. F tipi de yüksek güvenlikli ceza infaz kurumudur. D tipi gibi. H tipi de yine bu da oda sistemine göre inşa edilmiş. Tek özelliği bu. Oda sistemine göre inşa edilmesi. Onun haricinde çok da bir esprisi yok. K tiplerini söylemiştim. A tipleri gibi bunlar da ilçe tipi cezaevleri. Onlardan farkı inşa edildiği yıl ve içeride kalabilen kişi sayısı. L tipi ve T tipini birlikte alıyorum. L tipi ve T tipi daha sonraki yıllarda inşa edilmiş uluslararası standartlara uygun cezaevleridir. Yani uluslararası standartlara uygun derken burada kalan hükümlülerin yaşam şartları biraz daha iyidir arkadaşlar diğer cezaevlerine göre. M tipinin de yine B tipi gibi, C tipi gibi, işte H tipi gibi herhangi bir özelliği yok. Sadece kişi sayısı ve koğuş sayısı ya da hücre sayısıyla ilişkili yapılan bir cezaevi tipidir. Şurada farklı olan R tipi var arkadaşlar. Bunlar da fiziksel ve ruhsal engeli bulunan hükümlü ve tutukluların konulduğu yerlerdir. Yani tamamıyla zihinsel hastalığı olanlar ya da ağır zihinsel hastalığı olanlar zaten buraya cezaevine gönderilmez. Onlar rehabilitasyon merkezine gönderilir. Bunlar da hani hafif işlediği suçun farkına varabilecek düzeyde engeli ama tam manasıyla iyi olmayan kişilerin gönderildiği yerlerdir. Asıl amaç burada zaten rehabilite etmektir diyorum arkadaşlar.